Sabaha kalktım. Bağırsaklarımda tuhaflık. Bekledim. Bu frekansı dinleyerek bir on beş dakika. Sonra çıktı böyle yumuşak, çok yumuşak bir şey. Sonra oturduktan sonra daha dinledim daha. İkinci sefer sağlam çıktı. Ve iki kez sifon şaşmadı. Ne diyelim, tesadüftür. Tam klosette otururken. Her zamanki gibi. Tesadüftür. Ben şüpheciyim. Ruh sağlığım yerinde değil. Mutfağa gittikten sonra bir daha. Şimdi kuşlara yem verip kapatacağım. Bunların oyununa katılmayacağım. Evet, dün yok dedim diye orada sümüklü böcek izleri. Erken bir sera. Çok erken. Fakat merdivenin önünde falan yok. Hepsi orada parlıyor. Sıçtıkları yerde her zaman. Yığınla pislik döktükleri yerde. Evet kuşlar, kalkayım yiyeyim. Hayırlı sabahlar. Bu sabahın videosu bu kadar. Tek sinek de görmüyoruz. Dün birkaç tane gördük. Ee, karı bağırsaklarının boza, bo, boşaldığını anlıyor ben. Yani ne diyeceğimi unuttum. Bozuldu mu, boşaldı mı? Aynı şey. Gaslighting'e bak. Lavaboya oturunca nasıl lan, nasıl be? Hmm. Yöntemi nedir? Kamera mı var? Yoktur. Metafizik mi? Her seferinde hiç şaşmıyor ki.